Sana söyledim, bu sadece bir tesadüftü. Yürü git.
Tesadüfün canı cehenneme. Beni dinle, beni dinle. Tamam. Tesadüftü. Peki ona sarılman, ellerini tutman ve spor öğretmeninin size şöyle demesi, harika çift, bu da mı tesadüf? Neden cevap vermiyorsun? Söyle hadi, söyle bana, söyle.
Hayali noktaları birleştirmeyi bırak, tamam mı? Sana kaç defa söyledim, bu bir tesadüf. Ve Bayan Powerbank demeyi bırak. Onun adı Pakhi.
Oho, Pakhi. Dur.
Sus!
Ne yapıyorsun?
Sus!
O kimin?
Ne?
Hey şu, şu, şu.
Tek kelime etme. Evet.
Spor için mat.
O benim.
Ne?
Sanırım yanlışlıkla buraya bırakılmış.
Ah, evet, üzgünüm. Ben de bu kimin matı diye...
Sorun değil. Karışmış işte.
Ha, biliyorum. Ah, affedersin.
Teşekkür ederim.
Tesadüf değil. Bu aşk. Bak. Tesadüf. Bu kesinlikle tesadüf. Ha? Hey, ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Hey, dur.
Yürü, yürü git.
Dur.
Hey! Bekle! Durdur arabayı. Hey! Komiser bey, durdurun şu arabayı. Hey! Hey, durdurun şu arabayı. Büyük bir hata yapıyorsun komiser. Beni tanımıyorsun.
Tanıyorum, tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. Sen gerçek bir canavarsın. Aslında boynuna tasma takmam gerekirdi. He? Ne cüretle evime girersin? Nasıl benim kızıma kötü davranırsın sen? Gör bak, bugün sana hayatının dersini vereceğim. Hadi.
Durdur diyorum şu arabayı.
Efendim, bunu iyice düşünmelisiniz. Yani şu an bir aslanın inine giriyoruz.
Aslan postu giyen bir adam gerçek bir aslan değildir. Ve bu tür çakallarla nasıl başa çıkılacağını iyi biliyorum.
Durdur sana!
Hadi hadi devam et.
Hey, duymuyor musun beni?
Bir hata yapıyor.
Başına büyük bela aldı.
Burada dur.
Hey, hadi bırakın artık beni. Çıkar şu kelepçeleri. Çabuk ol. Çıkarın hadi. Sizi bekliyorum.
Hey! Sana diyorum. Şu kelepçeyi çıkarın artık. Hadi.
Sai, iyi bak. Baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.